Evet. Başka ne kullanıyorlar?
Başka mı?
Evet.
Fener.
Feneri neden kullanıyorlar Ufuk?
Çünkü karanlık bir ormanda görebilmek için.
Karanlık bir ormanda görebilmek için.
Bak, fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesiyle ne yapıyorlar?
Fotoğraf. Avlanı etkiliyorlar. Aa, şimdi gidiyor. Ya canavarı diye bir canavar var, evet. Ben onu Kayıp Kardeşler'de gördüm.
Tamam.
İzliyor mu onu?
Peki boynundaki nedir? Biz onu anlayamadık.
Dürbün.
Ne işe yarıyor dürbün?
Uzaktaki objeler için.
Ters mi tuttun sanki?
Evet, ters. Evet. Düz. Ters. Ters. Şimdi düz oldu.
Evet.
Düz. Düz
Peki Ufuk, şurada bir defter görüyorum.
Yok, ters, ters.
O ne için?
O da avlanın kaçtığını yaşadıkları için.
Ne?
Avlanın kaçtığını aşıyorlar için.
Ha, kaç yıldır yaşıyorlar.
Şimdi bir bakalım. Ben dün evde bir canavarı gördüm. Başını acaba katları çekiyorum.
Bakalım. Bak şurada şey var Ufuk. Kuş araştırmacılarında şu nedir?
O bir fotoğraf makinesi mi? Evet, o bir fotoğraf makinesi.
Demek ki yakına gidemiyorlar mı? Niye öyle büyük?
Ama adamlar büyük yapmışlar da hepsi bu.
Hmm. Peki şurada kedi araştırmacılarında bir şey yapıyorlar şurada. Nedir o?
Onun adı, onların icatlarının adı fotokapan. Akşam olunca bütün kedi var.
He.
Onun anı derleyeceğim. Tık diye çekiyor.
Ha. Foto kapan, öyle mi?
Evet, onun adı.
Yani oraya fotoğraf makinesini sabitliyorlar. Ondan sonra fotoğraf makinesiyle oradan kedilerin geçerken fotoğraflarını mı çekiyorlar? Doğru mu anladım?
Evet. İnternetten baksana.
Tamam, bakarım. Peki Ufuk'a teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.